Sanayi üretimine ilişkin beklentiler neler? Organize Sanayi Bölgeleri Üst Kuruluşu Başkanı Memiş Kütükcü bizlerle bu bölümde. Hoş geldiniz yayına Sayın Kütükcü.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Önce Kasım ayı özelinde aslında Kasım-Aralık dönemini biraz daha değerlendirmenizi isterim. Çünkü biz bu rakamları geriden alıyoruz. Şu an itibariyle siparişler ve üretim artışları, rakama baktığımızda imalat sanayinde önemli bir artış görüyoruz. Şu an itibariyle sahada üretimde nasıl bir artış var? Ne bekliyorsunuz gelecek dönem için?
Ee, tabii Kasım ayında sanayi üretimi bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde on bir arttı. Bu çok memnuniyet verici bir e, gelişme. Ancak bu bizim beklediğimiz bir gelişmeydi. E, beklentimiz bu oranda değildi. E, biz e, Organize Sanayi Bölgeleri Üst Kuruluşu olarak Türkiye'deki yetmiş sekiz büyük organize sanayi bölgesinin elektrik tüketimlerini anlık takip ediyoruz. Dolayısıyla Kasım ayında yüzde sekiz nokta kırk üç oranında bir önceki yılın Kasım ayına göre bir elektrik tüketiminde artış görmüştük. Bu bize Kasım ayında sanayi üretiminde bu seviyelerde bir artışın geleceğini haber vermişti. Daha iyi bir veri geldi, yüzde on bir geldi. Bu son derece memnuniyet verici. Tabii biz Aralık ayının verisini de şu anda biliyoruz. Aralık ayında da baktığımız zaman Kasım'a göre bir tık daha iyi durumdayız hamdolsun. Aralık ayının bir önceki yılın Aralık ayına göre elektrik tüketim verisinde dokuz nokta sekizlik bir artış görünüyor. Dolayısıyla bu bize Aralık ayında da sanayi üretiminde bu trendin devam edeceğini gösteriyor. Dolayısıyla biz sanayi üretimindeki artışın ve artış trendinin inşallah Aralık ayındaki sanayi üretimine de yansıyacağını bekliyoruz. Ancak e, yıllık baktığımız zaman ki biz artık iki bin yirminin yıl bazında e, elektrik tüketimini de görebilir durumdayız. E, iki bin on dokuza göre iki bin yirmide biz e, bir nokta altılık bir e, artışla kapattık yılı. Yani pozitif alandayız hamdolsun. Bu belki e, iki bin yirmi büyümesiyle ilgili de bize bir öncü gösterge olabilir. Yani iki bin on dokuza göre e, Türkiye'nin en büyük organize sanayi bölgeleri ki bunların sayısı yetmiş sekiz. yetmiş sekiz organize sanayi bölgesi Türkiye'deki tüm organize sanayi bölgelerinin tükettiği elektriğin yüzde seksenini tüketiyor. Dolayısıyla buradan aldığımız verilerde bir nokta altılık bir yıllık artış var. Ee, İnşallah bunu da ülkenin iki bin yirmiyi pozitif alanda bir büyümeyle kapatacağı şeklinde bir öncü gösterge olarak alabiliriz.
Şimdi burada önemli olan rakamlar aslında evet hem büyümeye etkisi sanayinin hem de sanayide ihracat artışı görüyoruz. E, şimdi en yakın ticaret ortağı Avrupa tarafını da değerlendirmenizi isterim. Özellikle e, üretimin devam ettiğini biliyoruz ama e, Avrupa'daki kapanmalar buradaki üretimi etkiliyor mu ya da ihracat tarafında? Çünkü şu an hala e, siz de söylediniz e, kapanmaların bir etkisi olmadığı ve üretimin devam ettiği görülüyor. Dolayısıyla e, Avrupa tarafına baktığımızda ilk üç ay devam ederse e, bu konjonktür ne bekliyorsunuz sanayi üretimi tarafında?
Avrupa tabii en önemli ticari partnerimiz. Ee, Avrupa'daki kapanmalar Türkiye'yi e, mutlaka etkiliyor. Ancak Türkiye e, şu anda e, Çin'de pandeminin başlamasından sonra Çin'den e, kaçan e, global e, üreticileri ve e, şirketleri tedarik ağında, tedarik zincirinde Türkiye'ye yöneltti. Dolayısıyla Türkiye şu anda aslında global tedarik ağında e, çok avantajlı bir konumda e, konumlanmış durumda ve Türkiye e, bu sektörde e, ihracat çeşitliliğini artırmış durumda. Bu e, top, toplamda bizim ihracatımıza e, Avrupa'daki e, kapanmalar hamdolsun şu ana kadar e, yansımadı. Önümüzdeki süreçte eğer çok daha ciddi, çok daha uzun süreli kapanmalar olursa bunlar mutlaka yansıyacaktır ama bu toplamda bizim ihracatımızı e, büyük oranda etkilemeyecek kanaatindeyim. Çünkü şu anda artık e, Türkiye dünyanın e, ciddi bir tedarik alternatifi durumunda. E, bu avantajımızı güçlendirerek e, büyüteceğimizi düşünüyorum önümüzdeki süreçte.
Arz talep dengesini nasıl görüyorsunuz? Yani şu an baktığımızda mesela beyaz eşyada özellikle ciddi bir üretim ve satış artışı var. Hatta iç pazara yetişemiyor e, beyaz eşya üreticileri. Dolayısıyla sanayi tarafında hem buradaki artışı nasıl görüyorsunuz? Örneğin tekstil tarafı da yine aynı şekilde. E, Bu kapanmalardan sonra özellikle aşılanmanın artmasıyla birlikte gelen talebin e, sonrasında sanayi üretiminde daha hızlı bir yükseliş bekliyor musunuz Nisan'dan itibaren?
Ben sanayi üretiminde arz talep dengesinde önümüzdeki süreçte e, pozitif anlamda bir e, artış e, ve e, gelişme bekliyorum. E, ancak burada bizi sınırlayan birkaç unsur var. Bunlardan bir tanesi ham madde fiyatları ve ham madde tedariğinde yaşanan zorluklar. Yani hem ham madde fiyatları yükseldi hem de bu yükselen e, fiyatlara rağmen ham madde tedariğinde e, sorunlar var. Dolayısıyla biz eğer bir ham madde tedariği e, sorunu yaşamaz isek, bununla ilgili e, doğru politikalar üreterek ülkede üretimi e, ve üretim arzını, üretim arzının ihtiyaç duyduğu e, ham madde girdisini sağlayabilirsek ben buradan e, pozitif anlamda etkilenerek çıkacağımızı düşünüyorum. Bir de son dönemde e, bildiğiniz gibi dünyadaki fonlar e, emtiaya yöneldi. Emtia fiyatları bir miktarda bu fonların ilgisinden e, dolayı e, yükseldi. Dolayısıyla gerçekte üreticilerin ihtiyacı olan ham madde fiyatları e, gerçek üreticilerin taleplerinden daha fazla talep almaya başladı. Dolayısıyla bu sanal talep diyebileceğimiz e, ticari amaçlı fonların talepleri de fiyatları yukarıya çekiyor.
Peki. Hı hı.
Dolayısıyla bu tür birkaç e, e, sorun alanımız var. Bu sorun alanlarını iyi yönetebilirsek ben e, inşallah iki bin yirmi birde e, hem arzda hem de talepte bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum.
Çok teşekkürler Sayın Kütükçü yayına katkı için, değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Organize Sanayi Bölgeleri Üst Kuruluşu Başkanı Memiş Kütükçü ile birlikte sanayi üretim rakamlarını konuştuk.